Bir şeyleri çözmeye kon-, e, çalışırken Atatürk astroloji biliyor muydu? Astroloji kullanıyor muydu? Bununla ilgili sorular sormaya başladı. Yaktı, aynen devrelerimizi yaktı. Çünkü konu hiç beklemediğimiz, e, bir yere doğru evrildi.
Şeye. Nasıl olacak, ne yapacağız, ne edeceğiz? Türkiye Anadolu haritası istemiş Atatürk. Masaya sermişler Anadolu haritasını. Kırmızı kalemle Sakarya'dan o büyük taarruzun olduğu alanı kırmızı kalemle çizmiş.
Ya, biliyorum.
Burada yeneceğiz. Görevli olduğunu gerçekten biliyor. Ne görevi olduğunu da biliyor, nasıl yapacağını da biliyor, neler karşısına nelerin geleceğini de biliyor. on dokuz kişilik bir ekibi mi vardı? on dokuz o hani Sirius'tan yüklenen bir rakam mı on dokuz? Atatürk on dokuz kere enkarne mi oldu?